Bu kararların sahipsizliği durumu akaryakıtta da var. Hızlı yapılan zamlar, yavaş ve sessiz sedasız indirimler. Akaryakıt fiyatları sahipsiz mi ya?
Zam bir an önce hemen cebimize yansırken indirim de yansımalı yani.
Çok sert bir düşüş. 8 Mart'ta 140 dolar olan ham petrol şu sıralar 100 dolara kadar düştü.
Petrol fiyatlarında indirim olduğu zaman kıtım kıtım indiriyorlar, köye bir müjde gibi.
Mart ayının başından bu yana 5 büyük zam geldi motorine. Çoğu da üst üste her gündü. Gerekçe savaş nedeniyle artan petrol fiyatlarıydı. Ancak petrol düşünce aynı hızla inmiyor Türkiye'deki fiyatlar. Motorine sessiz sedasız gelen indirim 2 lira 38 kuruşla sınırlı kaldı.
Hissedilmedi, herhalde bir 15'in altına inmesi lazım.
Petroldeki artış neredeyse her gün tabelalara zam olarak yansımıştı. Dünyada petrol fiyatları düşüşte ama akaryakıt fiyatlarına bu tam olarak etki göstermedi. Motorinin litre fiyatına 2 lira 38 kuruş indirim yapıldı. Motorinin litre fiyatı bu indirime rağmen yine 20 liranın üzerinde.
Normalde 130 civarında bir indirim oldu varil fiyatlarında. Biz de 130 civarında bir indirim bekledik açıkçası. Olması gereken de bu. Onun üçte biri kadar bir indirim sağlandı.
İndirim duyurulmadı. Zamları, indirimleri Enerji, Petrol, Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası EPGİS duyuruyordu hep. Geçen hafta EPDK Başkanı yetkileri yok dedi. Formül ortada, ona göre açıklama yapıyoruz diyen EPGİS ise 2 lira 38 kuruşluk motorin indirimini duyurmadı. Ancak indirim gece tabelalar değişmeden yine sızdı. Zamları, indirimleri kim açıklıyor sorusu yanıtsız kaldı.
Özellikle son dönemlerde bu fiyat artışlarının çok hızlı bir şekilde anında yansıtılması ama fiyat düşüşleri olduğu zaman da indirimin anında yansıyıp yansımadığı konusunda tabii endişeliyiz.
Akaryakıt zamlarına alışan sürücüler son indirime pek sevinemedi. Çünkü akaryakıt alırken yine bütçeleri sarsılmaya devam ediyor. Sürücüler dünyadaki petrol fiyatlarıyla eşdeğer Türkiye'de de indirim bekliyor.
Tabii ki düşmeli. Yani dünyada düşüyorsa petrol fiyatları Türkiye'de de düşmeli.
Uluslararası piyasada petrol fiyatı Mart ayının başındaki seviyeye, yani 100 dolar civarına indi. 140 dolar sınırına kadar çıktığı süreçte motorin gün gün zamlanmıştı. Düşüşü ise aynı oranda yansımadı. Artan döviz kuru göz önünde bulundurulsa bile yeni indirimlerin gelmesi gerekiyor.
Petrol ürünleri Cenova fiyatları üzerinden gittiğimiz için burada Cenova fiyatındaki motorin fiyatlarını esas almamız lazım. Petrol fiyatları bazen düşerken petrol ürününe talep fazla olabilir. Dolayısıyla motorin fiyatları artmış olabilir.
Enerji ekonomisi uzmanı Profesör Doktor Levent Aydın fiyatların Cenova Petrol Borsası'na göre ayarlandığını hatırlattı. Yani petroldeki düşüşün yansıması anında gözlenmeyebilir ama zamların anında yansıyor olması dikkat çekici.
Bizim motorinin Cenova'nın ithal fiyatlar üzerinde alması zaten eleştiri konusu bana sorarsanız. Yani bunu anında alıp yansıtmak da hele hele tamamen fiyat istikrarsızlığı demek veya tüketicilerin aleyhine demek.
Düşmesini bekliyoruz. Gece yatıyor, sabah bakıyor zam olmuş yani şu anda öyle. Bir haftadan beri bir dengede duruyor ama tabii bundan sonrası veya düşüp düşmeyeceğini, yukarı çıkıp çıkmayacağını da bilmiyoruz.